Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Blockman Go'da Bed Wars oynayacağız. Ay. Arkadaşlar bir parkuru tekleyeyim ben. Şu parkuru bir tekleyeyim arkadaşlar. Sonra oyuna başlayalım. Ah be. Ya acele yapıyorum ya arkadaşlar. Arkadaşlar ilk solaya girek. İlk solaya girdik. Ah be, yanlış taraf. Tamam, yay çıkmış. Tamam, güzel. Bir dakika olmuş bile. Bir tur atabileceğim galiba. Allah, düştüm ya. Heh. Başladı. Arkadaşlar bana sayılacak o kill. Evet. Çünkü böyle olması gerekiyor zaten. Daha altı oldu burada. Hemen yatağı kırıldığı için ağlayıp atladı işte. Çok uğraşmayacağım. Şuradan bir üç olsun. Arkadaşlar çok güçlü. Çok güçlü. Yalnız 14 can varsa hiledir. 14 canlı. 14 canlı da abartmayın yani. 14 can oğlum. 14 can az bir şey mi? O kadar altın kılıçla kafasına kafasına indirdim. Böyle o öldü de ay, ben ölmedim de niye ay ben öldüm de niye o ölmedi?
Ortanın sahibi kesin o ya. Onu durduramayacağım ben büyük ihtimal. Sıkıntılar var. Sıkıntı. Sıkıntı ortada. Ama abi çok sıkıntı yaratacak. Ortada olduğu için. Mavinin yatak kırık, o iyi. Yani öldüğünde bir daha canlanmayacak. Ama onun haberi duymam iyi oldu. Sonra ne yapsam? Ne yapsam? Bir şey alamıyorum. Blok alayım. As. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hile. Net hile. Bu kadar bu canla nasıl alsın ki beni oğlum? Kaç canı var? Bakacağım arkadaşlar. 16 mı? Yürü git abi ya. Çıkıyorum ya. 16 can ne? Elmas. Elma. Ben da elmas setli adama 7 canını götürdüm. Bu adam ne diyor ya? Adamın 16 canı inmiş en alt tarafı ya. 16 can ne abi? Çok az. Zaten adamın 21 canı var. 21'den 16'yı çıkart eşittir 4 çıktı diyelim. 5 yani. Zaten elmas kılıç 5 vuruyor. Toplam şey, bir de zıplayarak vurduğunda 7 8 mi ne vurur altın kılıç diyelim. Ben bir de 11 ile vurmuştum. Bir kere altın kılıçla. Ya düşün. Az yanlış mı yaptım ya lan, doğru yaptım. Hızlı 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 hızlı. Ne olur ne olmaz. Şuma karışmaz. Lan hepsini o aldı. Hayır, öldürmem lazım. Hepsini bu aldı. Kafanı. Ya abi. Lan. Öldün öldün. Abi her şey alıp kaç gitti ya. Öldü de. Ya bütün eşyaları aldı ya. Ben onu öldürüp altınları falan alacaktım. O beni yavaşlattı işte. Şunu bas bas.
26 canım var. Çabuk ortaya diz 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 diz. Diz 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 diz. Tamam mis. Mis gibi adam kasarken şimdi almayacak ama ben onu alamadıyacağım. Öldürüp her şeyini alacağım. Arkadaşlar gitti. Oy 7. 7 şeyi varmış, bak çakalım. Beni öldürürdü. Oh, elmas kılıç alındı arkadaşlar. Arkadaşlar burada ya ikim değil ya. White silindi benim yerimde. Ben kırmızıyım, kimse yok benim. Benim yanım sıkıntı dedim. Lan 3-3 vuruyor. 3-3 az değil. 3-3 az bir şey değil ki. Hadi hadi. Oy. Korkmamın sebebi arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Sonuçta altın zorlar. Tamam. Aslında çok iyi oynarım genelde de. Direkt set mi aldı, yok. Bir şey almamış ki, pantolon mu ne aldı herhalde. Selam. <laughs> Vurdum ki yine şey sayılacak. Yine ben öldürdüm sayılacak. Aga niye yeşil kırmış? Ah yeşil ah. Kendi yatağına bakınca ne olduğunu görmek istemeyeceksin ama. Yeşil. Mavinin yanında olmuş. Dur şu maviye de bir şey yedirmemem lazım. Ben şu yeşile bir şey yedirmem lazım. Söyleyeyim. Kendine güçlü sanıp herkesi öldürmeye çalışmasın. Yeşili Allah'tan durdurdu. Ben de buradan gelip yeşili alırsam yük olacak. Oha! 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 Bu yeşil hile. Hile yalnız bu yeşil. O yeşil net hile yalnız.
O yeşil net hile, net. Eminim hile olduğuna. Yes! Düştü. Arkadaşlar baksanıza ne kadar şey kırmış ya. Hile olduğu buradan belli. Arkadaşlar 9 dakika oldu. Bir tane daha tur atsam mı acaba? Bir tane daha tur atayım. Bu sefer 4 ve 4 atayım hadi. Aga bir şey bekledim alt tarafı ya. Arkadaşlar bu şey özelliğiniz varsa kazmaya da balta, ikisi de fark etmez. Bunlardan birine sahipseniz sakın makas almayın. Onlarla yatak şeylerle de yıkılıyor. Oyuna yeni başlayacak dostlarıma dedim. Bir oyunu bilenler de yapar herhalde. Zaten öyle bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Ortaya birçok kişi gidiyor. <laughs> Oha, kırık lan. Oğlum bu benden değil ki. Lan bendenmiş. Lan oha. Oğlum orada büyük bir kapışma var. Büyük bir kapışma dönüyor. Ver ver. Her şeyini soy. Kırmızı orada. Kırmızı ne yapıyor ya? Biraz da olsa yavaşlatmamız lazım bunları. Oğlum iyi oynasam da iki kişiye karşı koyacak kadar gücüm yok şu an. 7 canlı iki kişiye karşı koyamam. Oğlum 7 can 9 oldu. Biraz dövüşeyim. Beni alacak kadar güçlü değilsin ama. Abi ben senmiş. Bizim takımdaymış lan. Kanka. <laughs> Bu adamla iyi anlaştık. <laughs> Arkadaşlar kere koruma olabilir. Hayır kankam ölüyordu az da.
Kanka olsa inşallah lazım. Yeşil. Maviler bizim yatağımız kırmış aga. Puppet mı? Patır patır patır. Yeşil patır. Oğlum mavi sen bittin ha. Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Sen bittin lan. Kanka dikkat et. Oh tamam. Ama altımı kırıyor çakal. Canım olsa şey yaparım da canım yok. İn lan aşağı. Hayırdır lan size? Hayırdır lan? Onu abi ya. Arkadaşlar ya. Öldük. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Çünkü yani telif yiyeceğim. Ha tamam. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like ve abone isterim. Please like like like. Devamı 3 like'tan sonra gelecek. İstiyorsanız 3 like. Bekliyorum. Hadi hoşçakalın. Bay bay.